Merhaba efendim. Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Derneği Engelsiz Pandemi Projesiyle Türkiye Sakatlar Derneği Antalya Şubesi'ndeyiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Gök. 1993 yılında Batman'da doğdum. İşte Antalya'ya yerleştim. Böyle yani. Ben pandemi süresince boyunca ben evde kaldım. Ben engelli olduğum için ben pandemi süresinden dolayı ben fizik tedavilerimi evde sürdürdüm. Ondan sonra da yani zaman geçirmek için ailemle sohbet ediyorduk. Yani oyun oyunlar oynuyorduk, televizyon izliyorduk. Böyle yani.
Hepimizin eve kapandığı bir dönem, bir süreç yaşadık. Bu süreç içerisinde beslenmede bir değişiklik oldu mu? Az ya da çok yeme gibi, kilo alma ya da kilo verme gibi bir sorun yaşadınız mı?
Hayır. Yaşanmadı. Yani gayet yeme içmeme dikkat ederim yani. Kilolarıma da dikkat ediyorum yani.
Bireysel ihtiyaçlarınızı karşılamada zorlandınız mı?
Zorlanmadım. Kolay geçti benim için. Rahatlıkla kolay geçti.
Alışverişinizi siz mi yaptınız, aileniz mi ya da herhangi bir sıkıntı yaşadınız mı, zorlandınız mı alışveriş yapma konusunda?
Açıkçası alışverişte biraz zorluk çektik. Sağ olsun işte emniyet mensuplarından gelip bize yardımcı oldular. Alışverişlerimizi onlar karşıladılar. Böyle yani öyle geçiniyorduk işte.
Evde zaman geçirirken uzun süre evde kaldığımız durumda ev içi etkinlikler, aktif ve kaliteli zaman geçirme konusunda aile içi sosyal destek mekanizmalarıyla iletişiminiz nasıl oldu? Ve ihtiyaç duyduğunuz zaman, bu süreçte ihtiyaç duyduğunuz zaman kimlerle iletişime geçtiniz, kimlerle diyaloğa geçtiniz ve nasıl geçirdiniz zamanınızı?
Şöyle söyleyeyim, biz size nasıl anlatsam, abim onlar ayrı evde yaşadıkları için onlarla beraber diyaloğa geçiyorduk. İşte bir şeyler lazım oldu mu biz onlar işte telefon açarak onlarla iletişime geçiyorduk yani işte.
Ailenizden daha çok destek aldınız.
Evet.
Peki spor konusunda ya da düzenli yapmış olduğunuz bir spor var mı? Ya da bir fizik tedavi ihtiyacı duydunuz mu? Ve nasıl karşılandı?
Açıkçası şöyle söyleyeyim size efendim. Ben fizik tedavimi işte fizyoterapiste yaptığım için pandemi süresinden dolayı 3 ay kapandığı için ben fizik tedavilerimi ben kendim evde yapıyordum. Bana verilen uygulara göre harekete geçiyordum. Ve yapamadığım hareketlerden varsa da eğer ben ailemden yardım isteyerek yapıyordum yani.
Doktorunuzla bu süreçte görüştünüz mü ve görüşmelerinizi nasıl sağladınız? Nasıl tavsiyelerde bulundu?
İşte WhatsApp üzerinden bana yapacağım hareket egzersizlerini gönderiyordu. Ben de eksizlerden evet, onlara harekete göre yapıyordum. Harekete geçiyordum.
Yani sağlık konusunda bir aksama olmadı. Doktorunuzla iletişim halindeydiniz.
Evet. Hareket halindeydim.
Güzel. Peki siz ve ailenizle birlikte siz nasıl zaman geçirdiniz? Eğlenceli zamanlar geçirdiniz mi? Daha çok neler yaptınız? Nasıl programlar yaptınız?
Size şöyle söyleyeyim efendim. Ben eğlence maksadıyla işte ne bileyim işte televizyonda düğün klipleri olsun açıyorduk. Yani eğlence maksadıyla yeğenlerim olsun işte annem babam onlarla sohbet ederek vakit geçiriyordum işte.
Eş, dost, arkadaşlarınız ve varsa tanıdığınız ya da içinde dahil olduğunuz sivil toplum örgütleriyle iletişim halinde miydiniz? Yerel yönetimlerle ya da nasıl bir destek gördünüz ihtiyaç duyduğunuz zaman?
Yok, şu ana kadar şey yapamadık. Onlarla iletişime geçemedik. Yani işte tek sadece arkadaşlarım değil de ailemle beraber iletişime geçiyordum.
Pandemi sürecinde var olan engelin dışında kendinizi engellenmiş hissettiğiniz durum ve düşünceler oluştu mu? Oluştuysa nasıl düşüncelerle karşılaştınız?
Yok, şu ana kadar öyle bir şey olmadı. Ben size nasıl anlatsam <laughs> ben kendi Bir de soruyu alabilir miyim?
En çok ihtiyaç duyduğunuz konularda sosyal destek, ekonomik destek gibi maaş ya da ücret, bu süreç içerisinde maaş, ücret aldınız mı? Faturalarınızı nasıl ödediniz? Ya da işte yerel yönetimler, dernekler vesaire size katkısı oldu mu? Ya da sizin beklentiniz oldu mu?
Benim maaşımı şey emniyet mensuplarından ben maaşlarımı getiriyordular. İşte bekçi olsun, polis abiler olsun maaşlarımı teslim ediyordular. Elektrik su faturalarımızı ise bu pandemi süresinden dolayı yatıramıyorduk. Yatırmadığımız için de yani böyle faturalar üst üste girince biraz ara verildikten sonra işte sokak çıkma yasağı kalktıktan sonra elektrik faturalarımızı bir şekilde verdik yani. Tamamladık işte.
Bu süreçte kesinti olmadı sanırım faturalarda.
Hayır, kesinti olmadı.
Bu süreçte nasıl duygularınızda bir değişim oldu mu? Olumlu ya da olumsuz düşüncelere kapıldınız mı? Bir panik yaşadınız mı?
Açıkçası yok, panik yaşamadım ama benim evde bir hasta annem olduğu için yani hasta olduğu için, şeker hastalığı olduğu için biz korkuyla, telaşla biz nasıl onu hastaneye götüreceğimize ve nasıl yapacağımıza dair endişeleniyorduk. Sağ olsun işte hastaneyle iletişime geçiyorduk. Bize verileceği tedbirlere göre biz de harekete geçiyorduk.
Sorun yaşadığınız zaman iletişime geçtiğiniz kurum ve kuruluşlardan yeteri kadar destek aldığını düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyorum ben.
Benzer koşullarda yaşayan aynı durumdaki diğer engelli arkadaşlarımıza ne tavsiyede bulunursunuz? Ya da önerileriniz var mı?
Ya işte pandemi süresinden dolayı ben onlara evden çıkmamalarını mesajını göndermiştim. İşte sağlıklarını düşünmekleri için de evde kalmalarını tavsiye ederim.
Pandemiden dolayı bu süreç geleceğe bakışınızı nasıl etkiledi?
Nasıl etkiledi? Benim için biraz kötü geçti yani işte. İşte evde can sıkıntısından dolayı ne yapacağımı bilemiyordum. İşte daha önce de bir yere gitmek istersem nasıl çıkacağımı bilmiyorum. İşte önümü keserler diye, ceza meza keserler diye ben evde kalmayı tercih ederdim yani.
Peki bu süreçte yetkililerden nasıl bir destek bekliyorsunuz korku ya da paniğin engellenmesi için?
Yani bir an önce bu hastalığın bitmesini, tekrar eski sağlıklarına geri dönmelerini tavsiye ediyorum ben.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.